Evet, Sayın Çakırözer buyurun.
Teş- teşekkür ederim Sayın Başkan. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını ile mücadelede tüm yurttaşlarımıza dayanışma içinde olmamız gereken bir dönemden geçiyoruz. Ancak bu süreçte salgın nedeniyle evlerinden çıkamayan yoksul insanlara yardımda bulunmak için kampanya başlatan belediyelerimizin hesaplarına bloke kondu.
Prosedüre girdi mi siz? Giremedi herhalde.
Yetmedi, şimdi de Eskişehir'de Büyükşehir Belediye'miz yirmi beş yıldır, Odunpazarı Belediye'mizin de on, yaklaşık on üç yıldır on binlerce ihtiyaç sahibi yurttaşa sıcak yemek verdiği aşevi bağış hesaplarının tamamına dün bloke getirilmesi çok vahim bir hatadır, derhal dönülmelidir. Dahası İçişleri Bakanlığı Eskişehir'deki belediyelerimize bu salgının ortasında müfettiş göndermiş, yaptıkları, yaptıkları yardımları teftiş etmeye başlamıştır. Bu salgın tüm insan hayatını yok etmekte. İnsanlar can derdindeyken hep birlikte mücadele etmemiz gereken bir dönemde ayrı bir hesabı olan ve artık abone denilecek bağışçısı olan aşevlerin yaptıkları yardımların engellenmesini vicdanlar kabul etmiyor. İktidar ne yaparsa yapsın, gerekirse belediyelerimizin yatırımlarını kessin ama Eskişehir'de ve Türkiye'nin tüm şehirlerinde halkçı belediyelerimiz ve belediye başkanlarımız hayırsever yurttaşlarımızın destekleriyle tüm